İstanbul'dan TRT Dünya Gündemi'nden merhaba. Irak'ta terörün önüne geçilemiyor. Mayıs ayında ülke genelinde 1045 kişi hayatını kaybetti ve 2400 kişi de yaralandı. Irak'a dair şimdilerde daha yüksek sesle sorulan soruysa şu: Irak yine bir mezhep savaşına sürüklenir mi yoksa zaten içinde mi? İşte bu sorulara verilen yanıtlar Irak'ın geleceğine dair farklı senaryoları da gündeme getiriyor. Program süresince Irak'tan hazırlanan özel haberlerle Bağdat-Erbil ilişkilerindeki son durumu ve yanı sıra Kuzey Irak'ta Eylül ayında yapılacak seçimleri ele alacağız. Elbette Erbil'den de canlı bağlantılarımız olacak. Ben Buket Güler, TRT Dünya Gündemi başlıyor. Sünniler ve Şiiler arasındaki tansiyonun giderek yükseldiği Irak'ta Mayıs son 5 yılın en kanlı ayı oldu. Birleşmiş Milletler'e göre yaşanan şiddet olaylarında 1045 kişi hayatını kaybetti. Birleşmiş Milletler Bağdat temsilcisi Martin Kobler liderleri şiddeti durdurmak için acilen harekete geçmeye çağırdı.
Irak, Amerikan işgalinden bu yana en kanlı dönemini yaşıyor. Birleşmiş Milletler'in açıklamasına göre mezhep ayrımının giderek derinleştiği ülkede Mayıs ayı içindeki şiddet olaylarında hayatını kaybedenlerin sayısı 1045 oldu. 1 ila 31 Mayıs arasında meydana gelen 560 şiddet olayında yaralananların sayısı ise 2400'ü buldu. Böylece Mayıs 2003, Irak'ta son 5 yılın en kanlı ayı olarak tarihe geçti. Şiddet olaylarının yoğunlaştığı şehir başkent Bağdat oldu. Patlama, saldırı ve suikastlerde Bağdat'ta 532 kişi hayatını kaybederken 1285 kişi de yaralandı. Bağdat'tan sonra en fazla şiddet olayı Selahaddin, Musul, Anbar, Diyala ve Kerkük kentlerinde yaşandı. Birleşmiş Milletler Bağdat temsilcisi Martin Kobler da konuyla ilgili açıklama yaptı. Kobler, siyasi liderleri süregiden şiddeti durdurmak için acilen harekete geçmeye çağırdı.
Mayıs ayında patlamalar nedeniyle ölenlerin sayısı acı bir rekor. Hem Sünniler hem de Şiiler bu konuda rahatsız. Kalıcı bir barışın gelmesi için her iki taraf da en kısa sürede masaya oturmalı.
Mayıs ayında Şii yöneticilerle azınlık durumundaki Sünni toplum arasındaki gerilimle birlikte şiddet bilançosu ağırlaştı. Şii Başbakan Nuri El Maliki'nin istifasını isteyen Sünnilerin gösterileri şiddetle bastırılırken ülkedeki tansiyon yükseldi. Suriye'deki olayların da etkisiyle El-Kaide'nin Irak kolunun da giderek eylemlerini artırdığı belirtiliyor. Mezhep geriliminin tırmandığı 2006-2007 yıllarında meydana gelen benzer olaylar on binlerin hayatına mal olmuştu.
İşte tüm bunların yanı sıra ülkedeki El-Kaide varlığı da endişe yaratıyor. Irak güvenlik güçleri son olarak kimyasal silah üretmeye çalışan El-Kaide hücresini çökertti. Bağdat'taki bir petrol rafinerisine saldırı hazırlığında olan teröristlerin ele geçirilmesiyle büyük bir facia önlendi.
Irak güvenlik güçleri ülkede kimyasal silahla terör eylemi planlayan bir El-Kaide hücresine operasyon düzenledi. Yetkililer hücrenin sadece Irak içinde değil, Avrupa ve Kuzey Amerika'da da kimyasal silahla terör eylemi planladıklarını belirtti. Zehirli maddeleri üreten atölyelere düzenlenen baskında 4 kişi tutuklandı.
قد حصلوا على برامج جاءت من تنظيمات القاعدة الخارج، وهذه يعملون برنامج البي 3 اللي هو خاص بغاز السارين وغاز الخردل وغاز الأعصاب وغاز المؤثر، غاز الفقاعات اللي يأثر على الجلد.
Emri Irak dışındaki bir El-Kaide hücresinden alıyorlar. Hardal ve sarin gazı üretmeye çalışıyorlardı. Hazırlanan zehirlerin komşu ülkeler üzerinden Avrupa ya da Kuzey Amerika'ya kaçırılmaya çalışıldığına dair itiraflar bulunuyor. Bu hücrelerin hepsini tespit edebilmek için yerel ve yabancı istihbarat örgütleriyle işbirliği içerisindeyiz.
هذا المخطط نحن في تعاون.
Operasyonda kimyasal silahları yönlendirmek için üretilen uzaktan kumandalı oyuncak uçaklar da ele geçirildi. El-Kaide örgütü Irak'ta Ekim 2006 ve Haziran 2007 tarihleri arasında 16 klor gazı saldırısında bulunmuştu. Geçen hafta Irak El-Kaide'sinin bir başka saldırı planının çökertilmesi de faciayı önledi. Ülkenin güneyindeki Basra'dan başkent Bağdat'a petrol taşıyan tankerlere patlayıcı yerleştirmeyi planlayan teröristler yakalandı. Teröristlerin bombaları Bağdat'taki petrol rafinerisinin girişinde patlatmayı planladığı belirlendi.
Irak'taki El-Kaide varlığına biraz daha yakından bakacağız şimdi de. Saddam Hüseyin döneminde Irak'ta varlık gösteremeyen El-Kaide işgalle birlikte Irak'ı da bir cihat alanı ilan etti. Sadece Iraklı değil, Arap dünyasının farklı bölgelerinden gelen savaşçılar hem işgal güçlerine hem de Irak ordusuna karşı mücadeleye başladı. Üstelik siyasi istikrarın sağlanamaması El-Kaide'nin Irak'ta rahat hareket etmesini de kolaylaştırdı.
Saddam Hüseyin döneminde Baas rejimine tehdit olarak görülen El-Kaide gibi radikal unsurların Irak'ta barınması kolay değildi.
Ancak 2003'teki işgalin hemen ardından merkezi otoritenin zayıflaması ve pek çok muhalif yapının yeniden ülkeye dönmesiyle birlikte El-Kaide ile bağlantılı gruplar da ülke genelinde örgütlenmeye başladı. Ve 2004 yılının Ekim ayında El-Kaide'nin Irak'taki kolu olan Irak İslam Devleti adlı örgüt kuruldu. Irak El-Kaide'si aradan geçen zaman içinde Bağdat ve Irak'ın çeşitli bölgelerinde düzenlenen büyük çaplı birçok saldırıyı üstlendi. Bu saldırıların arasında Şii nüfusun yoğun olarak yaşadığı Kerbela ve Necef gibi kentlerde kutsal mekanları hedef alan eylemleri de saymak mümkün. Örgütü kuran isim Üsame Bin Laden ve El-Kaide'ye bağlılık sözü veren Ürdün asıllı militan Ebu Musab el-Zerkavi'ydi. El-Zerkavi'nin 2006'da öldürülmesinden sonra Ebu Hamza el-Muhacir olarak da bilinen Mısır doğumlu Ebu Eyyub el-Masri liderliğe getirildi. Ekim 2006'da El-Kaide liderliğindeki Mücahit Şurası Konseyi, El-Kaide ile bağlantılı Sünni militan örgütleri ve Ebu Ömer el-Bağdadi'nin lideri olduğu aşiretleri Irak İslam Devleti şemsiyesi altında topladı. Bir sonraki yıl Irak İslam Devleti, Savaş Bakanı El-Masri olmak üzere 10 kişilik bir kabine kurdu. 18 Nisan 2010'da Ebu Eyyub el-Masri ve Ebu Ömer Bağdadi, Irak ve Amerikan güçlerince öldürüldü. Irak İslam Devleti bir ay sonra yönetim kurulunun El-Bağdadi ve El-Masri'nin yerine Ebu Bekir el-Kureyşi'yi lider, Ebu Abdullah el-Kureyşi'yi de yardımcısı olarak belirlediğini açıkladı. Örgütün büyük bir tehdit unsuru olduğu pek çok istihbarat raporuna da yansımış durumda. Bu raporlarda Kuzey Irak'ta da El-Kaide ile birlikte hareket eden bazı oluşumların varlığına işaret ediliyor.
Artan şiddet Irak Başbakanı Nuri El Maliki'yi de harekete geçirdi. Uyguladığı güvenlik stratejisini değiştirdiğini açıklayan Maliki, güvenlikten sorumlu üst düzey bürokratları görevden alırken pek çok şehirdeki güvenlik noktalarının sayısını da artıracağını dile getirdi.
Irak'ta artan saldırıların ardından siyasetçiler de çare arayışlarını hızlandırdı. Şiddetin artmasıyla beraber Irak Başbakanı Nuri El Maliki basının karşısına çıktı ve almayı planladığı önlemleri anlattı.
مجلس الوزراء اليوم
Maliki son saldırıların ardından hükümetin güvenlik stratejisini değiştireceğini açıkladı.
ناقش بجد ولفترات طويلة كل التحديات التي تمر بها الساحة الأمنية وكل
Bu değişiklik öncelikle güvenlikten sorumlu üst düzey bürokratların görevden alınmasını kapsıyor. Ancak bu personel değişikliği Iraklı muhalifler arasında endişeye neden oldu. Zira Maliki'nin kendine yakın isimleri bu görevlere getireceği tahmin ediliyor. Öte yandan başta başkent Bağdat olmak üzere birçok şehirde kontrol noktalarının sayısının artırılması da alınan önlemlerden. Ancak bu önlemler de halkın hayatını güçleştirdiği için tepki çekiyor.
Irak'ta terör saldırıları hız kesmeden devam ediyor ve özellikle Bağdat gibi saldırıların yoğun olduğu şehirlerde normal hayat tamamen durmuş durumda. Ve Bağdat'tan gelen bilgiler bazı noktalarda farklı örgütlerin de kontrol noktaları kurmaya başladığı yönünde. Bu da normal hayatı daha da güçleştiriyor.
Iraklılar bu gayri resmi kontrol noktalarını en son 2006-2007 yıllarında görmüştü. Sivil kayıpların oranı da mezhep çatışmasının yaşandığı yıllardaki kadar yüksek. Bu da akıllara Irak yine mezhep savaşına sürüklenir mi sorusunu getiriyor. Başbakan Maliki de bu konuya dikkat çekti.
لاحقت كل أنواع الميليشيات والعصابات المسلحة الخارجة على القانون والتي تريد أن تثير موجة من الاقتتال المجتمعي.
Toplumda çatışma yaratmak isteyen, yasal olmayan militanları ve silahlı çete mensuplarını yakalayacağız. Bu bizim kırmızı çizgimiz.
وهذه
Maliki, bu militanların ülkeyi mezhep çatışmasına sürüklemesine izin vermeyecekleri konusunda söz verdi.
اليوم ناقش.
Irak'ta şiddet artarken Amerikan işgalinden bu yana aralıklarla gündeme gelen bir soru artık daha yüksek sesle soruluyor. Irak bölünecek mi? İşte yaşananlardan hareketle Irak'ın geleceği hakkında gündeme gelen senaryolar.
Irak'ın işgalinden bu yana ortaya konulan en kötü senaryolardan biri de Irak'ta etnik ya da mezhepsel bir bölünmenin yaşanması. Kürtlerle Araplar, Şiilerle Sünniler arasında yaşanan gerilimler bu senaryoları sık sık gündeme taşıyor. Pek çok uzmana göre ülkenin şu an içinde bulunduğu siyasi kriz, Irak'ın kurulduğu 1921'den bu yana yaşanan en derin kriz. Sünni siyasilerin hükümetten bir bir istifa etmesini, Sünni Cumhurbaşkanı Yardımcısı Tarık El-Haşimi hakkında çıkarılan idam kararlarını ve Sünni nüfusun yoğun olduğu bölgelerde güvenlik güçlerine yönelik artan tepkiyi mezhep temelli yıkıcı bir savaşın ayak sesleri olarak görenlerin sayısı hayli fazla. Maliki hükümetinin bu tablo karşısında attığı adımlar ve geçen ay Kerkük'te göstericilere yapılan sert müdahale bu yöndeki görüşleri güçlendiriyor. Şii Başbakan Nuri El Maliki'ye bağlı güçlerin 23 Nisan'da Kerkük'ün Haviça bölgesine düzenlediği operasyonda çok sayıda Sünni protestocu öldü. Aralık ayından bu yana Maliki hükümetine karşı hoşnutsuzluğu artıran Sünni bölgelerdeki şiddet olaylarında da artış gözlendi. Nisan ayında 700, Mayıs ayında ise 1000'i aşkın kişinin hayatını kaybetmesi de senaryoları kuvvetlendiriyor. Uzmanlar Suriye'deki iç savaşın İran'la Batı dünyası arasındaki gerilimin ve Orta Doğu'da yaşanan değişim rüzgarının da Irak'taki iç dinamikleri harekete geçirebileceği uyarısında bulunuyor. Bağdat'taki merkezi hükümetle Erbil'deki bölgesel yönetim arasında sık sık yaşanan anlaşmazlıklar ve paylaşım kavgası da ülkenin bütünlüğünün pamuk ipliğine bağlı olduğunu gösteriyor. En kötü senaryo nüfusun %60'ını oluşturan Şiilerle Sünnilerin birbirinden kopması ve bölgesel yönetimin bağımsızlığını ilan etmesi. Bu Irak'ın üç parçaya bölünmesi anlamına geliyor. Hemen hemen tüm siyasi grupların ülkenin birliğine vurgu yapan söylemleri bu tehlikenin sanıldığı kadar yakın olmadığını ortaya koysa da şiddet olaylarında yaşanan artış krizin daha tehlikeli boyutlara ulaşabileceği yönündeki endişeleri artırıyor.